Hakan, Nilya çabuk olun, gelin gelin.
Efendim? Ne oldu, ne oldu?
Mila'nın nerede olduğunu biliyorum galiba. Çabuk peşine düşelim.
Mila nerede?
Galiba buradan bir yere girdi. Ay burada bir kedi de var. Ay kedi içeriye girdi. Hakan o da bu tarafa gidiyor galiba. O da Mila'yı aramaya geliyor. Çabuk olun, baksana içeri girdi Hakan, ne yapacağız? İçeriye kedi girdi Hakan. Çabuk çabuk gitmemiz lazım.
Tom. Aa, konuşan Tom'un arkadaşı olmasın?
Galiba yukarıdan sesi geliyor Hakan. Çabuk olun Nilya'yı sen kucağına al. Hızlı hareket etmemiz lazım.
Konuşan Tom'un arkadaşı olmasın o?
Evet, ay olabilir. Konuşan Tom da arkamızdan geliyordu ben en son baktığımda. Çabuk ona gözükmeden gitmemiz lazım.
Mila nerede?
Hakan bu taraflarda o bir yerde olabilir. Mila'nın sesi geliyor anne dedi, duydun mu? Çabuk.
Duydum evet, alt kattan gelebilir.
Ay kedi de burada. Kedi galiba bizi takip ediyor ve yerimizi söylüyor Talking Tom'a Hakan.
Ay ben korkmaya başladım ya.
Nereye gideceğiz peki şimdi? Ne tarafa gideceğiz?
Aa bir dakika.
Daha yukarı mı çıkacağız yoksa?
Telefon çalıyor.
Telefon mu çalıyor? Aç bakalım kim arıyormuş. Ay Hakan, Talking Tom arıyor.
Konuşan Tom arıyor.
İnanmıyorum.
Ne oldu, sen niye arıyorsun bizi?
Ben Mila'nın yanına gidiyorum. Siz neredesiniz bakayım?
Ya Mila'nın yanına gidemezsin ya, sen onu kaçırdın mı yoksa? Biz de onu arıyoruz, bulamadık.
Şimdi birazdan Mila'yı kaçıracağım. Siz de göreceksiniz. Peşinizden geliyorum. Hakan kapat.
Kapattık, kapatıp kapat.
Kapat sen de kapat Hakan. Ne yapacağız şimdi? Mila'yı nereden bulacağız Hakan?
Ondan önce Mila'yı bulmamız lazım.
Ondan önce evet bulmamız lazım.
Çabuk çabuk üst katlara bakalım ya.
Çabuk siz önden mi gidin, ben önden gideyim. Hadi durun bakalım. Ay nerede acaba? Bu Mila nereye çıktı ya? Kaçıncı kata çıktı acaba Hakan, Nilya?
Bilmiyorum, bakalım bakalım.
Siz biliyor musunuz?
Mila!
Ay sesi geliyor galiba. Mila'nın sesi geliyor.
Ay sesi geliyor.
Ama nereden?
Mila!
Aşağıdan mı yukarıdan mı geliyor? Gel bir de asansöre binmeyi deneyelim bakalım.
Aşağıdan geliyor galiba ya. Gel aşağıya bakalım.
Asansörü çağıralım bir de Hakan. Bakalım. Nerede bilmiyorum ki. Ay buradan gözüküyor mu acaba? Bir bakayım bakalım. Ay Hakan burası çok karanlık. Ay Talking Tom peşimizden geliyor mudur acaba? Hakan asansörü sıfıra mı çağırmış?
Bilmiyorum bir de.
Nerede? Dördüncü katta.
Bilmiyorum, baksana.
Talking Tom dördüncü kata mı çıktı yoksa Hakan? Ne yapacağız peki? Yukarıdan mı gideceğiz, aşağıdan mı gideceğiz Hakan? Ben hiç karar veremedim.
Ya asansöre bineceğiz, aşağıdan geldi size, aşağı bakacağız.
Dur. Aa Hakan, Talking Tom'un sesi geliyor. Ben bir gideyim bir bakayım bakalım. Belki peşimizden geliyordur.
Gel gel, asansörden aşağı inelim, gel gel.
Asansörden inelim ama ben bir bakmam lazım.
Gel gel. Geldi asansör, aşağı ineceğiz ya, gel.
Bir bakmam lazım.
Ah! Bunlar da...
Aa Mila sen burada mıydın anneciğim?
Ah Mila.
Sen teyzenin yanında mıydın? Talking Tom peşimizden geliyor Mila. Mila anneciğim, anneciğim Talking Tom peşimizden geliyor. Hem de bakın galiba merdivenden çıkıyor Mila. Kuzey, Talking Tom merdivenden çıkıyor diyorum Mila. Buraya mı gireceğiz? Burada mı saklanacaktık yoksa? Ay inanmıyorum.
Gideyim gel aşağıda arayalım, biz bulalım bunu ya.
Tamam o zaman Mila siz eve girin tamam mı?
Hadi Mila gel.
Kuzey siz eve girin Mila. Ben de gideyim Talking Tom'u arayayım biraz, tamam mı?
Hayır ben de geleceğim.
Hadi.
Hadi yürüyün bakalım o zaman. Hadi bakalım gidiyoruz. Gidiyoruz. Sıfıra mı gidiyoruz? Bire mi gidiyoruz?
6. kata çıkıyor, hadi bakalım.
Bilmiyorum nereye bastığımı. Bastım bakalım. Kuzey, Mila, Mila biliyor musunuz?
Ah, asansörde kaldı.
Ay galiba Talking Tom asansörü tutuyor. Ay inemedik ya. Ay tamam hadi gidiyoruz şimdi. Kuzey, Talking Tom peşimizden geliyormuş. Az önce bizi aradı ve dedi ki ben Mila'yı kaçıracağım dedi Mila. Seni kaçırmaya geliyormuş.
Keşke siz angut gibi merdivenden inseydiniz de biz de Mila'yla
Öldürürüm seni, merak. De ki,
Öyle olmaz.
buradan inseydik.
de ki Mile'yi kaçıramaz, ben buradayım de söyle.
Kaçıramaz, ben buradayım de. Ay galiba asansörde kaldık. <gasps> Kapı açılıyor. Hadi çabuk çıkın bakalım.
Aa, kapı açıldı.
Hadi bakalım çabuk çıkın da dışarıya bakalım.
Dışarı çıkalım hadi.
Nerede acaba bu Talking Tom? Ay hemen bakmamız lazım etrafa. Mila çık bakalım anneciğim. Kuzey birlikte çıkalım. Kuzey az önce gördüğüm zaman buradaydı.
Aa geliyor. Orada.
Sen gördün mü?
Orada bak.
Bir daha bakıyorum Hakan. Galiba orada Hakan bu tarafa doğru geliyor. Ne yapacağız şimdi? Hemen peşlerinden gitmem gerekiyor. Geliyorum sizin peşinizden.
Aa geliyor Mila, geliyor, kaçalım.
Geliyorum sizi yakalamaya, kaçmayın. Mila senin için geliyorum şimdi sizin peşinizden.
Ay kaçalım kaçalım.
Ay bu fosforlu ceketli kim acaba? Ay geliyorum. Geliyorum buradan. Kapıyı açın. Kapıyı açın dedim size. Ay hayır hayır diyorlar. Geleceğim dedim. Hemen kaçmamız lazım.
Gel biz hadi gidelim.
Talking Tom burada.
Koş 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 koş.
Koş koş Hakan hemen. Hemen yukarı çıkmamız lazım. Kuzey oradan mı çıkacak?
Asansör 5'e çıkmış zaten, yürü.
Kuzey'in ceketine bak ne kadar da fosforlu.
Koş koş koş.
Hadi hemen hemen merdivenlerden çıkmamız lazım. Hakan çabuk ol, arkada kalmayın. Talking Tom peşimizden geliyor.
Hadi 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 koş koş koş.
Çabuk evin içine girelim de saklanalım. Hadi bakalım.
Mila kapıyı.
Anneciğim sen ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun böyle ya? Tenge tenge dansı mı yapıyorsun anneciğim? Onun modası geçmedi mi hala da? Ha Nilya sen de mi yapıyorsun tenge tenge dansı? Gerçekten baksana şunlara. Ay ne güzel de tenge tenge dansı yapıyor bunlar ya. Bayıldım. Ne?
Yapıyorum.
Ha saçı kel bir de, evet evet, nasıl dans ediyor? Bir daha gösterin bakayım. Bir daha gösterin şu dansı. Ay tenge tengelele, evet onu biliyorum ya, ben çok seviyordum onu eskiden, biliyor musun? Sürekli videolarını açıp izliyordum bile, çok güzeldi onun videoları.
Geldi.
Aa sanki tenge tengenin sesi mi geliyor? Ne? Ne? Bakayım şöyle bakayım. Ay kapımız. Aa, ha, Mila gördün mü? Gördün mü oradaydı. Nilya sen gördün mü anneciğim, oradaydı gerçekten ya. Ay dur inanamadım gözlerime. Çabuk buraya gel. Ay Nilya çabuk içeri gel.
Dolabı karıştırıyor.
İçeri gel, gizli gizli dolabı karıştırıyor. Abur cubur almaya mı geldi acaba? Nilya abur cubur almaya mı geldi diyorsun, ne diyorsunuz? Dur bir dakika, gizli gizli gidip bakmam lazım anneciğim. Şuradan gizli gizli gidip bakacağım. Ay ne karıştırıyor bu ya. Ay bizim gizli dolabımızı bulmuş. Mila buzdolabındaki gizli abur cuburları bulmuş. İçeri geçin çabuk.
Şimdi içeri geçin, bizi görmesin. Geç geç Nilya, geç çabuk. Ne oldu Mila, ne oldu? Kapıyı kapatmam lazım.
Şey vardı ya.
Ne vardı?
Ben gubur patates.
Evet evet. Evet evet. Bır bır patapimizi de takip ediyordu. Biz de o sırada ne yapmıştık? Markete gitmiştik, abur cubur almıştık değil mi Mila? Evet ama şimdi de tenge tenge çocuklar. Ne yapacağız Mila, ne yapacağız? Babanı mı arasak, telefon yanında mı anneciğim? Telefonumuz nerede? Yok mu telefon? Ay inanmıyorum ya, gerçekten telefonumuz falan da yok. O zaman hemen telefonu bulmamız lazım. Ben gideyim şu tenge tenge çocuğa bir gizli gizli bir bakayım şuradan. Siz burada oturun, tamam mı? Sakın gelmeyin peşinden. Ben gidiyorum Mila, sakın çıkmayın buradan, tamam mı? Kardeşinle burada uslu uslu oturun. Mila anneciğim, anneciğim, aa nereye çıktınız siz ya, inanmıyorum. Mila tenge tenge çocuk abur cuburlarımızı aldı, sepete koydu, götürüyor anneciğim. Nerelere çıktın, atla çabuk oradan Mila ya, yine çabuk. Nilya sen nereye çıkıyorsun anneciğim, inin oradan. Mila anneciğim abur cuburlarımızın hepsini sepete koydu. En güzel böyle Milkalar, Oreo'lar falan filan vardı, böyle çok güzeldi. Gel bakalım dolapta neler kalmış Mila. Gidelim seninle birlikte bakalım dolapta neler kalmış. Bu tenge tenge çocuk nereye gitti? İnanmıyorum bu tenge tenge çocuk. Hii, Mila hiçbir şey kalmamış dolapta. Her şey almış. Neyse noodle'ımız var, linkimiz var. Şekerlerden bırakmış. Bu en üstte güzel güzel şeyler vardı. Bunları falan hepsini almış götürmüş ya. İnanmıyorum. Çabuk kapatmamız lazım Mila dolabı. Çabuk gel kapatalım bu dolabı. Şimdi ben onun nereye gittiğini biliyorum. Evin içinde bir yere saklandı galiba. Gel bakalım dışarıya bakalım bir önce. Bakalım dışarıya çıkmış mı? Çabuk anneciğim gel gidelim. Şu dışarıya bir bakalım. Ay kapı kilitli. Durun hemen kapıyı açayım bakalım şuradan. Ay hala da açılmıyor bu kapı. Niye açılmıyor? Çok kilitlemişim herhalde. Bakayım bakayım. Aa bak burada kimse yok. Demek ki hala da içeride. Geçin bakalım. Evin içinde aramamız lazım. Şimdi evin içinde arayalım tenge tenge çocuğu. Nereye gitti acaba bu tenge tenge çocuk ya? Aç bakalım Mila. Bu odaya mı girdi? Balkona çıkmadı. Bu tarafa doğru geldi çünkü galiba. Aa balkona mı baksak? Baksana burada yok Mila, gel gel. Gel balkona bakalım anneciğim seninle, yürüyün. Balkona bakalım. Orada olabilir belki çünkü salonda siz vardınız. Salonda değil. Buradan bir yerden. Ha telefonu buldum. Telefonu buldum. Mila babanı ara bakalım. Tenge tenge çocuk geldi de evimize de. Söyle anneciğim babana, tamam mı? Ara bakalım anneciğim. Babanı ara, söyle evimize geldi tenge tenge çocuk de. Ne? Yok mu? Şifre mi var? Tamam anneciğim ben sana açayım. Al. Dur açtım anneciğim, al, arıyor arıyor babanı. Çabuk konuş babanla. Söyle eve geldi. Tenge tenge çocuk evimize geldi de çabuk babanı söyle anneciğim ya.
Kendi geldi.
Evet söyle evimize geldi. Abur cuburlarımızı aldı. Yeni aldığımız abur cuburları aldı de.
Çabuk Çabuk gel.
Ay hadi Nilya hadi gel gel. Gel evin içinde gezmemiz lazım bir bakayım. Burada da yok tenge tenge çocuk. Hadi gelin evin içinde tekrardan aramamız lazım. Nilya gel sen de anneciğim. Arkada kalıyorsun sürekli. Koş koş anahtarı bırak. Aa anahtar güzel fikir. Dur bakalım şimdi evin hangi odasındaydı. Gel bakalım anneciğim kapıyı kilitleyeceğiz seninle birlikte. Yürü hadi bakalım. Nilya'cığım durun şu kapıyı da kapatayım. Tamam mı? Bu kapıyı da kapatayım. Tenge tenge çocuğu evin içinde bir yere hapsetmemiz lazım. Hemen gidelim. Nilya nerede kilit? Nerede kilit? Ver bakalım şu kilidi. Ver bakalım şu kilidi. Ya Nilya versene şu kilidi anahtarı. Mila anneciğim ya anahtarı vermiyor. Aa nereye kaçıyor? Baksana şuna çok hızlı da kaçıyor. Ver anneciğim ver onu sen. Ya no no diyor görmüyor musun? Na na diyor böyle na diyor. Vermiyor ya vermiyor. Aa! Ay oradan biri kapıyı açtı. Bu kesin tenge tenge çocuk olabilir. Mila dikkat etseydin anneciğim ya. Nereye gitti peki şimdi bu tenge tenge çocuk? Nereye saklandı? Mila gördün mü anneciğim sen? Anneciğim abur cubur sesleri geliyor. Nerede bu tenge tenge çocuk? Ha Mila galiba tenge tenge çocuk burada kapının arkasında mı saklanıyor? Ay inanmıyorum, nasıl alacağız biz bu abur cuburları ya? Ay acaba bunun abur cuburu... Ay gidiyor. Kaçıyor Mila kaçıyor, kapıyı kapattı. Ay, kapıyı kapattı Mila, ne yapacağız? Tenge çocuğa dans ediyor. Nasıl dans ediyor bu ya? Ay nasıl kovacağız Mila bunun elinden? Çocuklar çabuk olun. Tenge tenge çocuğu yakalamamız lazım ya, yakalamamız. Ay gene buraya girdi ya. Nasıl açacağız bu kapıyı?
Burada balkonda gidelim.
Aa kapıyı açamıyorsak kilitleyebiliriz. Nilya ver bakalım şu anahtarı. Ay salya olmuş her yeri de.
Balkonda.
Nilya'nın salyası olmuş. Kilitleyelim bakalım bunu buraya. Kalsın bu burada, tamam mı, babanız gelene kadar.
Capu capu cappuccino assassino! Cini! Questo killer.
Assassino ne yapıyorsun? Çabuk gel. Çok çok çatır gel. Mimi mimi balalina kapısına gelsene.
Ya Mila neden aradın? Hepsi birden evimize gelirse biz ne yaparız? Ver o telefonu çabuk bana. Çabuk o telefonu bana ver, kaçma. Ver o telefonu bana çabuk. O telefonu. Aa, gitti milyar dolarlık telefonum ya. Seni annene şikayet edeceğim. Gülü neredesin sen? Gülü.
Ay burada saklanayım da beni bulamasınlar ya. İnşallah beni bulamazlar ya.
Gülü, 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 Gülü.
Gelmezler inşallah ya. Ay, ay geldi buraya da.
Ah ah buradasın.
Ay, ay saklandım, gene buldunuz beni ya.
Ah oğlum bulamıyorum. Ah bana bak.
Ne oldu ne oldu?
Ya bur patemimi tung tung bilmem ne hepsini aradı, kapıçını asasını hepsini aradı, evimize geliyor.
Ne? Tuk tuk cappuccino, assassino bilmem ne bilmem ne.
Gel gidelim.
Neydi o ya? Neydi söyleyemiyorum ben onu.
Telefonumu da yere fırlattı, kırdı ya.
Ne? Aa! Kapı çalıyor. Hakan gelin çabuk buraya. Hakan baksana ne oluyor kapıya, Allah Allah. Ay burada mı? Burada kimse yok. Hadi çabuk olun içeri gidin.
Koş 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 koş.
Kapıyı kapatayım ben de. Ay.
Capu cappuccino assassino!
Hakan cappuccino burada. Çabuk içeriye git. Çabuk çabuk. Ay kapıyı kapatmam lazım hemen ya. İnanmıyorum. Çabuk saklanın. Çabuk saklanın.
Mila saklan, koltuğun altına gir.
Ne yapıyorsun? Yap bakalım ne yapacaksın? Hadi yap bakalım. Allah. Ha, hü yapıyor ya.
Mila koltuğun altına gir, saklan çabuk saklan.
Neydi bu? Sü müydü? Hü müydü? Çabuk çabuk saklan. Saklan şuraya. Çabuk saklan. Geliyor, koltuğun altına mı giriyorsun? İnanmıyorum, koltuğun altına giriyor. Saklan Hakan saklan. Geliyor şimdi.
Capu cappuccino assassino!
Beni mi unuttunuz? Beni unuttunuz. Cappuccino geliyor. Çabuk kapat kapıyı. Ay Mila neredesin ya? Saklan anneciğim. Perdenin arkasına geç. Ben de şuraya bir yere saklanayım. Hadi Hakan sen de saklan. Ya da Mila zannedip o bebeği alır götürür, tamam mı?
Assassino! Assassini cappuccini! Assassini cappuccini!
Hakan galiba evimizden. Çabuk gidelim kapıya bakalım.
Tamam bir dakika bekle bekle bir dakika bir dakika bir dakika.
Yürüyün ya, ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Bir dakika.
Ne buluyorsun oradan ya?
Onun kılıçları varsa benim de var.
Ay gerçekten savaş şey gibi oldu Hakan, çok güzel oldu. Yürü yürü çabuk.
Yürü yürü yürü.
Çabuk Mila sen de gel anneciğim. Hadi gidelim. Nereye gitti? Kapıya mı gitti? Hakan gel bakalım, gidelim bakalım ya. Yürü anneciğim kapıya gidelim. Ya ne yapıyorsunuz, savaşıyorsunuz? <laughs>
Mila Cappuccino'ya vuracağız, hazır mısın?
Bakalım bakalım.
Var mı dışarıda? Yok yok.
Yok, gitmiş galiba. Evet evet, kapıda da kimse yok.
Korktu.
Gitmiş galiba Hakan.
Korktu korktu. Gel bakalım.
Hadi gelin içeriye gidelim, tamam. Yeter artık bu kadar ya, Allah Allah. Bir de bu buralara falan bakalım, bir şeyler bırakmış olmasın bize. Hadi Hakan'cığım içeriye gidelim bakalım. Gelin içeride şöyle bir ninja savaşı yapın bakalım hadi ya. Cappuccino, Assassino, mi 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 mi. Neydi ya, tung tung sahur, başka ne vardı Hakan? Sen biliyor musun bunları?
Trolela trola.
Ha tralala tralala.
Suyuna yıkadım geldi.
<laughs> Evet hadi savaşın bakalım ya.
Evet yaşasın.
Oo ne kadar güzel savaşıyor, şunlara bakın ya. Oy inanmıyorum Mila, ne kadar güzel savaşıyorsunuz siz. Ne yapıyor, bir de dans ediyor bunlar ya, dans ediyorlar. Ya <laughs> Hakan çok komik. Hakan ya nasıl savaşıyorsunuz siz gerçekten ya, çok komik oldunuz. Mila babanı dövüyorsun. Anneciğim ne yapıyorsun ya? Ha kaçıyor kaçıyor, yürü yakala. <laughs> Yakalayın şunu yakala. Aa, gerçekten Mila ne yaptın anneciğim ya? Baban saklandı bak.
Tamam teslim oluyorum, Mila kazandı.
Mila mı kazandı?
Mila kazandı.
Teslim olduk, tamam o zaman.
Mila çok güçlü ya.
Bak burada bebeklerimiz falan her şeylerimiz duruyormuş Hakan gerçekten.
Oy.
Aa Mila'ya bak, gerçekten assassino oldu Mila ya, şuna bak.
Assassin oldu bu kız.
Assassino, cappuccino, mi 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 mi. Başka ne vardı ya? Hiç bilmiyorum. Ben bunları bir türlü öğrenemedim ya.
Suyuna.
Sen söyle Mila'cığım, sen söyle.
Ah bayıldı.
Bayıldı gerçekten ya. Nasıl bayılttın Mila? Bir şey söyleyeceğim. Hadi gidelim film izleyelim ya.
Evet hadi gel.
Cappuccino'nun filmi var mı? Cappuccino'nun filmi var mı?
Hadi film izleyelim.